Herkese merhaba, ben Fizyotez'den fizyoterapist Ceren Yılmaz. Bugün sizlere osteoporozu önleme ve osteoporozdan korunma yöntemlerinden bahsedeceğim. Ee, kişinin doğumundan sonra yaklaşık onlu yaşların sonuyla yirmili yaşların başı arasında kemik maksimum zirve kemik yoğunluğuna ulaşmış olur. otuzlu yaşlardan sonra ise zirve kemik yoğunluğu yavaş yavaş azalmaya başlar. Bizim zirve kemik yoğunluğunu korumamız için en önemli faktör kemiğe olan yüklenmeyi arttırmamız gerekir. E, kemiğe olan yüklenmeyi artırabilmek için de uygun aralıklarda ve uygun parametrelerde fiziksel aktivite e, düzeni oluşturmamız gerekir. E, kişinin fiziksel aktivite yapması denge parametrelerini de tabii ki geliştirecek. Fiziksel aktivitesi az olan kişilerin denge problemini daha çok yaşıyor olması düşmelere daha fazla e, sebebiyet verebilir. Kişinin dengesinin daha iyi bir hale getirilmesi tabii ki düşmeleri önleyecektir. Aynı zamanda yaptığımız egzersizlerle kemiği de koruma altına aldığımızda oluşabilecek kırıkları azaltırız. Osteoporozun önlenmesi ve tedavisi için daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz kliniğimize bekleriz.